Konuşacak çok şey var be Aziz. Ama bir başlarsam ömür yetmez bitirmeye.
E başla o zaman. Anca anlatırsın.
Canın kavga istiyorsa o kolay. Ama sen artık eski Aziz değilsin. Kocamışsın. O yüzden huzurunu kaçırma bu saatten sonra.
Ben huzuru anca mezarda bulurum Osman. Başka şeylerle korkut beni korkutacaksan.
Kızıma aşıksın. Hem de çok. Aslında buna çok şaşırdım. Saadetten sonra yani. Sakın bana Selin'i kaybetmeye göze alabileceğini söyleme, inanmam. Eğer cidden göze alabileceksen çağır Selin'i, oturup konuşmaya başlayalım. Ha, Kartal'ı da çağır. Çünkü onun da bazı şeyleri bilmeye hakkı var. Hadi. Neyse Aziz. Biz bunları seninle daha çok konuşuruz. Ben şimdi kızıma vedalaşayım.
Vural Ayhan'la ilgili ne varsa. Doğum kaydı, evlilik cüzdanı, otobüs bileti, cebinde buruşturulmuş fişi bile. Ne varsa istiyorum.
Aziz'in hiçbir şeyden haberi yok. Selin hiçbir şey bilmiyor dedim ona.
Ya anlarsa?
Biz dikkatli olursak anlamaz.
Baba lütfen abimle konuş, Kartal'a bir şey anlatmasın.
Merak etme, devamında.
Devamı yok baba. Artık bu işin içinde değilim.
Ne demek şimdi bu?
Daha fazla yürütmeyeceğim. Aziz'le evlendim artık. Kartal'a daha fazla zarar gelmesin diye. Onu tehlikeye atamam.
Selin, güzel kızım.
Bitti baba. İstemiyorum. Yapamam, yapamayacağım. Daha fazlasını isteme benden. İyi geceler.
Ne geceydi.